Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi babamızla konuşacağız. Konuşmak için E tuşuna basıyoruz.
Good morning, Father.
Come with me.
Is something wrong?
Do you think me blind and deaf, son? I know all about your fight with Vieri di Pazzi last night, and then this little visit to Christina. Your behavior is unacceptable. It reminds me of myself when I was your age. I assume these misadventures won't interfere with your work today.
No, Padre. Avete la mia parola.
Hadi bakalım.
I've prepared some documents here for Lorenzo di Medici to review. I need them delivered to him.
With haste, Father.
Return to me when it's done.
Evet. <coughs> Pardon. Postacı çocuk diye bir görev. Giovanni'nin mektubunu Lorenzo di Medici'ye ulaştıracağız. İstersek reddedebiliriz. Oyuna kaldığımız yerden devam edebiliriz ama tabii ki de kabul edeceğiz. Evet, mektubu da hemen okuyalım. Aslında babamızın mektubunu okumamamız lazım.
Al magnifico Lorenzo di Medici, mio protettore e amico. I have done as requested and completed my investigation into the Milano incident. I can confirm for you that it extends far beyond dissatisfaction with Duca Galeazzo Sforza's rule. It is my belief that other parties, desirous of far greater gains, manipulated events in such a way as to achieve their goals without being revealed themselves. Lampugnani, Olgiati, and Visconti are guilty of the crime, to be sure, and they have met fitting ends for their betrayal. But several other noble families are implicated as well, our own Francesco di Pazzi among them. Their cause and motive is not yet clear to me, but initial findings indicate a plan, the scope of which is sure to disturb you. Best we continue this conversation in person, as I am hesitant to put my suspicion to paper. Reply with a place and time, and I will meet you there. I have also ordered Francesco be held by the Gonfaloniere until we can clear up this matter. Yours in confidence, Giovanni.
Evet, sonunda sustu arkadaş. Şimdi Türkçesini okuyoruz. Di Medici'ye yazılmış bir mektup. Benden istediğin gibi görevimi yaptım ve Milano'daki olayı inceledim. Şunu söyleyebilirim ki Duca Galeazzo Sforza'nın koyduğu kuralların yarattığı rahatsızlıktan çok daha ötesi bu. Bana göre diğer partiler çıkarlarının ötesinde bir hırsla kendilerini açığa vurmadan birçok yola olayları kendilerine göre saptırıyorlar. Lampugnani, diye bir kişi. <laughs> Saçma. Lampugnani, Olgiati ve Visconti bu olayların suçluları, kesinlikle öyle. Ve bu ihanetlerinin karşılığına uygun bir sonla aldılar. Lakin bazı soylu aileler dahi bu olaya karıştı. Bizim Francesco de Pazzi de onların arasında. Onların amaçlarını henüz bilmiyorum ama ilk bulgular seni rahatsız edecek bir planların olduğu yönünde. Bu tartışmaya yüz yüze devam etmemiz daha iyi olacaktır. Çünkü şüphelerimi kağıt üstünde dile getirmeye çekiniyorum. Yer ve zamanı söyle, buluşmaya geleceğim. Ayrıca bu meseleyi halledene kadar Francesco için Gonfalonieri'nin de destekleyeceği bazı isteklerim var. Tüm sadakatimle Giovanni. Evet, şu tarafaymış, pardon. Evet, şöyle isterseniz terzi dükkanları falan da şöyle, burası terzi arkadaşlar, tanıtalım buralarda keseler var. Orta ve ilaç kesesi işte, bunları ileride alabileceğiz.
Perhaps another time, then.
Pardon. Özür diliyorum. Heh, tamam. Evet. Önce şunu söyleyeyim. İleride olacak suikastçı kıyafetimizdeki renkleri değiştirebiliyoruz. Kıyafetlerimizi boyayabiliyoruz yani. Bu kadar.
Oh well, next time. Ciao.
Evet. Şimdi diğerine gidelim. Demirci.
As they come. Don't listen to him, people.
Fabro. Evet. Zırhımızı tamir edebiliyoruz. Tabi ileride olacak zırhımızı buradan yeni zırh alabiliyoruz. Yeni silahlar alabiliyoruz. Yeni küçük silahlar alabiliyoruz. Ve cephane alabiliyoruz buradan da.
Yes, you seem rather
Demirciler. Bahse varım bu adamlar sana silah, zırh, hançer ve cephane satabilir. Tamirat bile yapıyorlar. Her Rönesans topluluğu bir demirciye ihtiyaç duyardı. Kılıçlar, kilitler, tavalar, bıçaklar, çiviler ve zırhlar hep metalden yapılırdı ve hepsinin şekil verilmeye ihtiyacı vardı. Ek olarak demirciler pratik el becerilerini sanata dönüştürmeye başladıkça Rönesans boyunca sanatsal demir işleri de ortaya çıkmıştır. Bu kadar.
for my high quality goods.
Evet, şimdi doktorlara gidelim.
Come, friends. I've fresh caught leeches
Evet. Hekimler. Bu hekim parasını ödersen seni iyileştirecektir. Orta çağlar boyunca Arap sağlık biliminden etkilenen insan bedeni diyagramları ve baskı makinesinin gelişimi karşılığında Rönesans sağlık bilimini inanılmaz bir şekilde geliştirdi. 15. yüzyılda bilim sağlık alanında ruhsallıktan çok daha anlamlı bir noktaya gelmedeki yavaş tırmanışına başlamıştı bile. Yine de birçok insan inatla eski yöntemlere yapışmıştı. Hekimler yerine yerel mistiklere gidiyorlardı. 1350'de veba Avrupa'yı kırıp geçirdikten sonra birçok hekim özel veba kıyafetleri giyerek hastaları muayene etmiştir. Hastalık bulaşmasından korunmak için bal mumu kaplı bir manto giyiyor ve gaga şeklinde ilkel bir tür gaz maskesi takıyorlardı. O zamanlarda da gaz maskesi varmış. Sadece Call of Duty'de görmüyoruz bunu.
today.
Evet. Gösterelim şunu da. Evet. Hemen iyileşebiliyoruz 50 florin vererek. Ve ecza malzemeleri, yani buradan ilaç alabiliyoruz. Ben hepsini alayım şimdilik. İlaç alarak zaten klasik biliyorsunuz.
Farewell and swift recovery, amigo.
Sağlığımızı doldurabiliyoruz. Şunu kullanabilerek yaparım ama şu an sağlığım full. Zaten kullanmıyor. Birden bir tuşuyla kullanıyoruz zaten. Ama tabii ki de sağlığımız full olduğu için kullanmıyor. Şuradan gidelim şöyle.
I have served dukes, princes, kings.
Ah!
Only the most well-heeled grace this
Her yerde de bunların adamları var ya. En iyisi şöyle girmek.
Come, friends, see the difference. Quality Ah, Ezio, ben trovato.
Evet.
How are you? Come sempre. I have a letter for Messer Lorenzo.
I'll see that he receives it when he returns.
Returns?
They've gone to Villa Careggi, I'm afraid, and not expected back for at least another day.
I'll let my father know.
Evet. Giovanni'ye döneceğiz şimdi. Ne bakıyorsun? Evet. Devam ediyoruz diyeceğim de bu ne ya? Kaç kaç kaç. Tam zamanında. Evet. Bu arada en sevdiğim müziği de budur. Assassin's Creed'in gerçekten çok güzel, huzur verici böyle müzikleri var. Bunlar hazineler. Yüklü miktarda para veriyorlar. Tabi yüklü miktarda dediysek hani insanlardan çalmak yerine 5 florin falan, 4 florin, 5 florin işte. Gerçi bazen fazla da verebiliyor da. Böyle 100 florin olmak şartıyla en azından hani 90 florin falan en azından veriyor hazine sandıklarından. Bir inemedim aşağı. Oh. <laughs> Ben gel yani oyunun her şeyini, gerçekten her şeyini hani aşağı bakması. Mesela şöyle <laughs> şöyle aşağı düşmesi falan. Pardon, şöyle göstereyim. Şöyle aşağı düşeceksen şöyle hareketler yapması falan çok güzel. Hani yakışıklı da.
Evet. Kardeşim.
Keep up the good work.
Bischero!
<laughs>
You worry too much, Giovanni.
Dediğim gibi ben sorumlu değilim.
Francesco di Pazzi is in prison. The threat is ended.
Vay be. Evet. Meseleler konuşuyorlar.
Ah, hello, son. You remember my friend Uberto?
Good morning, Gonfaloniere Alberti. To you as well, young man.
I trust you delivered the message.
Si, padre, but it seems Lorenzo is out of town.
I did not anticipate this.
What does it matter? So you wait another day or two.
Listen, your mother and sister have been looking for you. I'll need you again in a little while, but for now, see if you can't help them.
Are you sure?
Yes, now if you'll excuse us.
Good to see you, Ezio.
Evet. Postacı çocuk görevini bitirdik. Şimdi burada 3 ayrı görevimiz var. Kurye görevleri de açılmış bu arada. Şu mesaj işareti olan kurye görevi. Şu annemizi en sona bırakacağım. Kız kardeşimizden başlayalım. Evet. Claudia Auditore. 1461'de doğmuş, öğrenci soylu mesleği. Giovanni ve Maria Auditore'nin 3. çocukları ve ailedeki ilk kız çocuk olan Claudia oldukça şımarık bir velet olmuş gibi görünüyor. Görünüşe göre tüm potansiyel taleplerini korkutup kaçırdıktan sonra ailesi Claudio'nun başlık parasını 1000 florin arttırmak zorunda kalmıştı. Okuluna ait bir raporda bir keresinde erkek arkadaşına baktığı için bir kıza saldırmış ve kızın bilincini kaybettiği yazıyordu. Pozitif tarafından bakarsak o Ezio'nun kız kardeşiydi, yani güvende olurdu. Şöyle şeyleri yapalım da sonradan görevlere başlayalım. Evet, Petruccio Auditore, bu da bizim erkek kardeşimiz. O da kız kardeşimizdi. Öğrenci soylu mesleği, 1463'te doğmuş. Auditore çocuklarının en küçüğü olan Petruccio. Doğumundan sonra Giovanni Auditore'nin Lorenzo di Medici'ye yazdığı bir mektupta zayıf bir yapıya sahip olarak tanımlanıyordu. Anlaşılan bu durum zamanla değişmemişti. Petruccio hastalığı sebebiyle 12 yaşında okuldan alınmış ve aile hekiminin kayıtlarına göre yatağa bağlanmıştı. Bundan sonra bir kayda rastlanmıyor. Bu yüzden hastalığına yenik düşmüş olması muhtemel. Sonra görüşürüz. Evet, şimdi annemiz Maria Auditore.
Etrafımı önce şunu okuyalım. 1432 doğum tarihi, yazar, soylu yazarmış bu arada. Etrafımı çevreleyen bu duvarlardan yoruldum ve bu güvenlikten sıkılıyorum. Şimdi bir karar verme zamanı. Dışarı çıkacak ve hayatımda gerçekten ne olabileceğini göreceğim. Maria bu satırları 16 yaşında Giovanni Auditore ile tanışmasından bir hafta önce yazmıştı. Güçlü bir banker aile Mozzi ailesine mensup olan Maria, birçok önemli bilgin tarafından çevrilen ve şu anda Fransa'daki Uffizi Galerisi'nde sergilenen çok sesli günlüğüne göre zamanının en ünlü tarih kaynaklarından biriydi. Ailesinden gelen parayla Maria aile konağının avlusunda daha sonra sanatsal bir toplama yerine dönüşen bir fırın açmıştı. İnancının sağlamlığı beni yerime çivileyen, ondan başka bir yere bakamadığım bir adam dediği kişiyle burada tanışmıştı. Bu kişi Giovanni Auditore'ydi. Maria ve Giovanni 1450 yılında evlendiler. Maria'nın günlük kayıtları bir sonraki birkaç 10 yıl boyunca devam ediyor. Bunlar da bazı yeni yetişen sanatçılar üzerindeki himayesi ve bir anne olarak davranışlarını açıklar ta ki iyice çoğalan tarihçilerden duyduğu umutsuzluk nedeniyle yazmayı ansızın bırakana kadar. Bu arada 1450'de evlenmiş. 1450'de evlenmiş. 32. 18 yaşında evlenmiş oluyor. Evet, kız kardeşimizin göreviyle başlayalım.
Hey, Claudia. How are you?
Bene.
You shouldn't keep things from me.
<sighs> It's Duccio.
What of him?
I think he's been unfaithful.
Who told you this?
The other girls. I thought they were my friends.
Harpies. You're better off without them.
I loved him.
No, Claudia. You only thought you did.
He should suffer for what he's done.
Wait here. I'll go have a word with him.
Psikopat. Evet, aldatanı döv. Duccio'yu bul ve cezalandır. Kabul ettik. Şimdi Duccio'yu bulacağız. Yani aslında Claudia daha güzel. Evet, Santa Maria del Fiore.
İtalya'nın en büyük kiliselerinden biri ve Floransa'daki en büyük yapı olan Santa Maria del Fiore birçoklarınca Rönesans mimarisinin ilk başyapıtı olarak kabul edilir. Kilise 1296 yılında Arnolfo di Cambio tarafından tasarlanmış olmasına rağmen kubbenin yapımına 15. yüzyılın başlarına kadar başlanmamış. Cambio çok uzun zaman önce ölmüş olduğundan o zamanki mimarların hiçbiri böyle devasa bir yapının nasıl yapılabileceğini bilmiyorlardı. Floransa'da destek iskelelerinin kullanılması yasaktı ve sıvanın hazırlanması günler alıyordu. Ama henüz bir her şey bitmemişti. Müthiş bir geri dönüş hikayesiyle daha önce vaftizhane kapılarının tasarımı ihalesini kaybeden bir mimar Filippo Brunelleschi. Çok gerçekten karmaşık. Brunelleschi. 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 Tamam, Brunelleschi. Filippo Brunelleschi kubbenin tamamlanması için açılan yarışmayı kazandı. Daha önce yenildiği tasarımcı Lorenzo Ghiberti'yi yenmişti. Brunelleschi yukarıda çalışan işçilerin kubbeyi tamamlamaları için ihtiyaçları olan taşları yukarı çıkaracak makineleri icat etti. Ayrıca tüm kubbe kalıbı taşlar yerleştirildikten kubbeyi sabit tutan bir destek yapısıymış kubbe kalıbı. Kullanmadan inşa etmeyi başarmıştı. 4 milyonun üstünde taş barındıran kubbe 1436 yılında tamamlandı. Fener Brunelleschi 1446'da öldükten sonra eklendi ve sözde kutsal emanetleri de barındırıyordu. Söylentilere göre bunun yerine aslında içeride yeri tam olarak bilinmeyen koca bir lahit yatıyordu. Evet, bunu da göreceğiz zaten ileride. Sürprizi kaçmasın. Her şeyi söylemeyin. Evet, Giotto's Campanile. Oyunu oynayamıyoruz resmen bunları şey yapmaktan ama genel kültür bunlar da aslında. Evet, 1334 yılında Giotto di Bondone, ünlü mimar ve ressammış, tarafından yapımına başlanan bu ünlü gotik çan kulesi Giotto öldüğünde henüz tamamlanmamıştı. Daha sonra yapımı Andrea Pisano devraldı ancak 1348'de kara ölüme yenik düştü. 1359 yılında kulenin yapımı en üst 3 kat için Giotto'nun planlarından sapan Francesco Talenti tarafından tamamlandı. En üst 3 katı perspektife göre genişletmişti. Böylece aşağıdan bakıldığında 3 katta eşit büyüklükte gibi görünüyordu. Kule Carrara'dan gelen beyaz, Siena'dan gelen kırmızı ve Prato'dan gelen yeşil mermerlerle kaplıdır. Bayağı iyi. Tepeye kadar toplam 414 merdiven vardır. Belki de bu Charles Messier'in tam 414 yıl sonra Girdap Gökadası'nı keşfini temsil ediyordu. Belki de etmiyordu. Vay be.
İnşallah bir şeye takılmadan artık döveriz onu.
I know that man.
Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Ha tamam.
Duccio!
Abi yani Claudia ne bileyim
It's beautiful!
Nothing but the best for you, amore mio.
sıpsıska bir şey. Bunun için mi değişti yani?
But what of Claudia?
Şişman bu.
I thought you'd been promised to her.
The father said I could do much better than an Auditore.
Ah! Birbante! Come, let us walk a bit.
What? I had something else in mind.
Oh, Duccio! Mm. Mm.
Bunlar niyeti bozmuş.
Hey, Lurido Porco!
Ezio, my friend! Ah!
Pa.
Ma che te piglia?
You insult my sister, parading around with his puttana.
What are you talking about?
I saw the gift you gave her, or the things you said.
Maybe your sister shouldn't be so stingy with her virtù.
You broke her heart.
Ha! And now I'm going to break your face.
Gel gel. Arkadaşlar hiç böyle durmadan dövün.
You Auditores all talk big, but when it comes time for action, ha!
Çok zevkli.
You'll regret ever opening your mouth.
Vur vur.
I could have taught your sister a great many things. She's lucky to have had someone like me.
Bastardo!
Basta, mi arrendo.
Stay away from my sister!
O kadar. Dövüş bölümleri artık mevcut. Pislik. Pislik herif. İnsanların namusuna leke sürüyorsun. Yürü. Evet. Devam edelim. Devam etmeyelim. <laughs> Bu partı burada sonlandıralım arkadaşlar. Diğer partta görevlerin yanından devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.